Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Usulü Din'e ait telif etmiş olduğu Muhakemat isimli eserinden yapacağız. Muhakemat bin dokuz yüz on bir yılında Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri Darül Hikmetil İslamiye azası iken yazmış olduğu bir e, eserdir. Bediüzzaman Hazretleri bu esere mariz bir asrın, hasta bir unsurun, alil bir uzvun reçetesi ittiba-ı Kur'an'dır diye başlar. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın anlaşılması, özellikle fen ve felsefeden gelen dalalet cereyanları ve e, yanlış düşünce ve fikirlere karşı Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakikatlerini anlayabilmek için e, İslam alimleri eskiden beri usul ilimleri tesis etmişler. Yani usulü hadis, usulü tefsir, usulü fıkıh gibi. Çünkü e, Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarılması, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden hüküm çıkarılması için e, akıl ve mantık çerçevesinde bu İslami usullere de e, uymak gerekir. Aksi takdirde herkes kendi kafasına göre hükümler çıkarmaya çalışırsa ortalık e, karışır. E, yanlış düşüncelerle doğru düşünceler birbirinin ayrılması mümkün olmaz. İşte fırak-ı dâllenin ortaya çıkmasının sebebi de bu. Onun için İslam alimleri, özellikle İmam-ı Azam ve İmam-ı Şafii radıyallahu anh, bunlar fıkıh usulü ve tefsir usulü gibi usul ilimlerini tesis etmişlerdir. Ve bu usul çerçevesinde Kur'an-ı Azimüşşan'dan ve hadis-i şeriflerden hüküm çıkarmışlardır. Ve ondan sonra hak ve hakikat ortaya çıkmıştır. Ehl-i sünnet ve cemaat da bu şekilde tesis etmiştir. Dolayısıyla bu asırda e, ilimler inkişaf ettiği ve felsefi cereyanlar da çoğaldığı için Kur'an-ı Azimüşşan'a olan itirazları reddetmek için Bediüzzaman Hazretleri Muhakemat isimli eseri telif etmiş bin dokuz yüz on bir yılında. Bu muhakematı üç bölüme ayırmış. Birinci bölüm Unsurul Hakikat, yani hakikatlerin anlaşılması için takip edilecek metotları ortaya koyuyor. on iki mukaddeme sekiz meseleden ibaret bu bölüm. İkinci bölüm Unsurul Belagat ki e, Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması veya herhangi bir sözün kıymetinin, değerinin anlaşılması, o sözün hüküm mü içeriyor, tavsiye mi içeriyor, yoksa e, başka şey mi? Bütün bunları ortaya koyacak olan nedir? E, belagattır.
Yani bir söz e, kim demiş, kim için demiş, hangi makamda söylemiş, bütün bunlar e, neyi ifade ediyor? O sözün değerini ifade ediyor. İşte Unsurul Belaga da bu gibi meseleleri güzel bir şekilde izah ediyor. Üçüncü bölüm Unsurul Akide. Orada da Bediüzzaman Hazretleri imanın altı esasından en önemlisi olan tevhid ve nübüvvet meseleleri üzerinde duruyor. Haşir ve diğer meseleleri de Risale-i Nur'a havale ediyor. Biz e, numune olarak bu e, Muhakemat isimli eserden e, sadece dokuzuncu mukaddemeyi okuyacağız. Burada e, istikbalde İslam'ın hakim olacağını, hak ve hakikatin hakim olacağını, bu dolayısıyla hak ve hakikatin e, ifadesi olan, bunları insanlığa anlatan İslamiyet'in de hakim olacağını burada üstadımız akli mantıki delillerle ve <clears throat> bir usul çerçevesinde izah ve ispat ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Dokuzuncu Mukaddime. Usul-ü selime yanında muhakkaktır ki hilkatte hayır asıl, şer ise tebeidir. Yani e, düzgün e, çalışan akıllar e, yanında, aklı selim yanında muhakkak olan şudur ki hilkatte, yaratılışta hayır asıldır, şer ise tebeidir. Hayır külli, şer cüz'idir. Şöyle görünüyor. Alemin her bir nev'ine dair bir fen teşekkül etmiş ve etmektedir. Fen ise kavaid külliyeden ibarettir. Yani bugün e, ilimler inkişaf etmiş ve her bir neve, her bir çeşide ait pek çok ilimler ortaya çıkmış. İlim dediğimiz şey nedir? E, külli kanunlardan ve kurallardan oluşur. Yani kainatta cari olan, geçerli olan e, adetullah, sünnetullah tabir edilen ve günümüzde tabiat kanunları denilen kanunlar hakim olmazsa ilim diye bir şey ortaya çıkmaz. Mesela matematik olsun, sonra fizik, kimya, bu gibi ilimler e, tamamen e, kanun ve kurallar üzerine dönüyor. Aynı şekilde astronomi ilmi de öyle. Yani Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu kanunlar keşfediliyor ve bu kanunlar e, çerçevesinde o ilimler teşekkül etmiş oluyor. Fen ise kavaidi külliyeden ibarettir. Külliyeti kaide ise o nevide olan hüsnü intizama keşşaftır. Demek ki bu eğer bir konuda kural ve kanunlar hakimse orada demek ki mükemmel bir düzen ve intizam vardır, bir nizam vardır. Demek ki cemi fünun, bütün bu fenler yani akli ilimler hüsnü intizama birer şahidi sadıktır.
Yani kainattaki mükemmel nizam ve intizama mükemmel birer şahittir. Evet, külliyet intizama delildir. Zira bir şeyde intizam olmazsa hüküm külliyetiyle cereyan edemez. Çok istisnatıyla perişan oluyor. Bu şahitleri tezkiye eden nazar-ı hikmet ve istikrarı tamdır. Yani bu fenlerin bu şekilde ortaya çıkmasına sebep olan nedir? Hikmetle, yani inceleme, araştırma sonucunda akli ilimlerle istikrarı tam, tam bir araştırma ve inceleme sonucu. Yani deney, yapılan gözlemler, bütün bu incelemeler sonucunda kanunlar keşfediliyor ve keşfedilen kanunlar çerçevesinde o ilim teşekkül ediyor. Fakat bazen intizam görülmüyor. Yani bu tabiattaki varlıklar üzerinde tamam kanunlar görünüyor ama bir de mesela sosyal olaylar ve hadiseler var. Sosyal olaylar ve hadiseler üzerinde tam olarak e, intizam görülmüyor. Çünkü dairesi ufku nazardan daha geniş. Yani o sosyal hadiselerin dairesi insanların nazarından, ufkundan daha geniş. Tamamen tasavvur ve ihata olunmadığı için nizamın tasviri bir misali kendini gösteremiyor. Yani emsalsiz o düzen e, tam olarak görülemiyor. İşte bugün sosyoloji ilmi e, toplumları inceliyor. İktisat ilmi de mesela sos, e, iktisadi e, durumları inceliyor. Ve bunlar e, uzun gözlemler, uzun e, müşahedeler sonucunda yaptıkları grafiklerle ve oluşturdukları e, inceleme ve araştırma sonucunda onlar da belli bu kanun ve kurallar çerçevesinde bu işlerin yürüdüğünü yavaş yavaş keşfetmeye başlıyorlar. Çünkü yüz senede bir olaylar birbirine benzer şekilde değişiyor. Yine mesela iktisadi krizler ve kalkınma hamleleri de o grafiklerde görüldüğü gibi belli zamanlarda belli şekillerde yükseliyor ve düşüyor. Bunlar da aslında bir kural kanuna tabi ama insanlık bunun tam olarak idrak edecek şekilde ufkunu genişletememiş. Binaenaleyh umum fünunun şehadetiyle ve nazar hikmetten neşet eden istikrarı tamın tasdikiyle, yani hikmet ve araştırma sonucunda, ilmi araştırmalar sonucunda e, e, elde edilen veriler neticesinde sabittir ki hilkat-ı alemde maksudu bizzat ve galibi mutlak yalnız hüsün ve hayır ve hak ve kemaldir. Peki yapılan araştırmalar sonucunda ortaya çıkıyor ki hilkat-ı alemde, alemin yaratılmasında maksudu bizzat, yani Cenab-ı Hakk'ın bizatihi kastetmiş olduğu şey galibi mutlak, mutlak olarak galip olan yalnız hüsün ve hayır ve hak ve kemaldir. Yani hayatta her zaman e, güzellik, iyilik, hak ve kemalat hakim. Ama şer ve kubh ve batıl ise Şer, kötülük, batıl ise tebeiye. Yani dolayısıyla ve mağlube, azınlıkta ve mağmuredirler. Yani insanların e, azınlıktadırlar. Eğer çenden savlet etseler, bazen galebe etseler de muvakkattır. Yani onların galebesi de muvakkattır. Mesela insan hayatında değil mi? Esas olan nedir? İnsan hayatında esas olan sıhhattir. Ama hastalık olmuyor mu? Oluyor. Ama bu hastalıklar e, diyelim ki e, yetmiş senelik bir ömür içerisinde e, çok kısa sürelerde hastalıklar oluşur ve bu hastalıklar o insanın da yine e, kabiliyetlerinin gelişmesine ve e, vücudunun bağışıklık kazanmasına sebep olur. O da fayda verir. Dolayısıyla hastalık vardır ama hastalıklar geçicidir. Toplumlarda da aynı şekilde e, barış esastır. Savaşlar çok cüz'idir. Mesela yüz yıllık bir devletin e, hayatında bakıyorsunuz ki e, ya üç beş senesi savaşla geçmiş, onun dışında hep barış içerisinde geçmiştir. Dolayısıyla hilkat-ı alemde maksudu bizzat ve galibi mutlak yalnız hüsün ve hayır, hak ve kemalattır. Hem de sabittir ki ekremi halk beni Adem'dir. Yani mahlukatın en mükerremi, en değerlisi nedir? İnsandır. İstidadı ve sanatı buna şahittir. Hem de Beni Adem'in en eşrefi, en şereflisi de ehli hak ve hakikat olan doğru Müslümanlardır. Yani insanlar içerisinde de en şerefli olanlar doğru Müslümanlar. Hakikat-ı İslamiyet buna şehadet ettiği gibi, çünkü İslam'ın içerisinde bulunan hakikatler buna şahitlik yaptığı gibi istikbalin vukuatı da tasdik edecektir. Çünkü madem e, kainatta hayır ve hüsün ve güzellik hakimdir, galiptir, o zaman hak ve hakikati, güzelliği bütün vechelerin içerisinde alan İslamiyet istikbalde hakim olacaktır. Hem de sabittir ki ekmeli kül, o insanlar içerisinde de en mükemmel olan Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam. Mucizatı ve ahlak-ı kamilesi işaret ettiği gibi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselamın bu mükemmelliğine, bu kemaline şahit olan güzel ahlakı ve mucizeleri olduğu gibi muhakkiki nevi beşer de tasdik eder. Yani insanlığın e, araştırıcı alimleri de ne yapıyorlar? E, bakıyorlar ki e, kainatta, dünyada, insanlar arasında en mükemmel insan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olduğunu tasdik ediyorlar. Hatta adası da teslim ediyorlar ve etmeye mecburdurlar. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük düşmanları bile Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için ne diyorlar? Muhammedül Emin. Günümüzde mesela İslam düşmanları, Avrupalılar olsun, başkaları olsun, Peygamberimiz hakkında ne diyorlar? Ahlaken en mükemmel insan ve insanlığa en çok faydası olan insan.
Hatta Amerika'da yapılan e, ve e, uzun süre devam eden bir anket sonucunda insanlığa en çok faydası olan kimlerdir diye e, anket yapılıyor. Bu Amerika'da, Hristiyan dünyasında. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam birinci sırayı alıyor. Newton ikinci sırayı alıyor ilim adamı olarak. Üçüncü sırada Hazreti İsa Aleyhisselam geliyor e, bu anket sonucunda. Onun için onlar da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hürmeten Hazreti Muhammed Çeşmesi diye bir çeşme yapıyorlar. İşte demek ki düşmanları da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kemaline şehadet ediyorlar ve etmeye mecburdurlar. Vaktaki bu böyle, şu şöyle, o öyledir. Acaba nevi beşer şekavetiyle o fünunların şehadetini cerh ve istikrar-ı tamı naks ve iptal ve meşiyet-i ilahiyenin karşısında temerrüt, taannüde muktedir olacak mıdır? Madem durum budur, kainatta hüsün, hayır hakimdir. E, varlıklar içerisinde en mükemmeli insandır. İnsanlar içerisinde mükemmel olanlar doğru Müslümanlardır. Çünkü İslamiyet bunu e, gerektiriyor. Ve insanların arasında da, Müslümanların arasında da en mükemmel e, insan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. E, durum böyle olunca peki insanlık e, yani kötülük olarak insanlığa kötülük galip gelebilir mi? Bu kadar fenlerin, bu kadar e, olayların, hadiselerin e, ispat ettiği bu meseleyi, bu istikrayı tamı, yani insanların yapmış olduğu araştırmalar sonucunda ortaya çıkan bu güzel sonucu acaba insanlığın kötülüğü galip gelerek onu engelleyebilir mi? Cenab-ı Hakk'ın iradesine karşı, Cenab-ı Hakk'ın iradesi madem hayrı istiyor, madem hayır mutlak galiptir, şer cüz'idir, o da imtihan için. E, dolayısıyla istikbalde de İslamiyet hakim olacak ve insanlık ne kadar uğraşsa uğraşsın buna engel olamayacak demektir. Kella, muktedir olamaz ve olamaz. Adil ve hakim mutlakın Rahman ve Rahim ismine kasem ederim. Nevi beşer şer ve kubh ve batılı, yani insanlık kötülüğü, batılı zahmetsiz, yani bir selametil emir, yani kolay bir şekilde hazmedemeyecektir. Hem de hikmet-i ilahi müsaade etmeyecektir. Cenab-ı Hakk'ın hikmeti de buna izin vermeyecektir. Evet, hukuku umumiye kainatta, hukuku umumiye kainata cinayet eden affolunmaz. Yani kainattaki o düzene, nizama, intizama, kemale cinayet eden, ona büyük e, karşı suç işleyen affolunmaz, rahı adem verilmez. Evet, rahı adem verilmez. Yani onu e, yoklukla onu e, onu ademe ademe göndermez.
Evet. Evet, binler sene şerrin galebesi yalnız bu dünyada en ekal bin sene mağlubiyeti mutlaka ile netice verecektir. Alem-i uhrada yani ahirette hayır şerri idam ebediyle mahkum edecektir. Ahirette zaten hayır şer birbirinden ayrılacak ve idam ebediye şer mahkum olacak. Yani artık cehennemde cennet cehennem şeklinde e, ahirette iyilikler cennete, kötülükler cehenneme gidecek ama artık cehennemde de Cenab-ı Hakk'a isyan olmayacaktır. Neden? Çünkü dünyadan e, yapmış oldukları isyanın sonucu o cehennem olarak gördüler. Dolayısıyla cehennemde bir daha o insanlar Allah'a isyan edecekler midir? Haşa. Dolayısıyla ahirette hayır şerri idam-ı ebedi ile mahkum edecektir. Yoksa alemin muntazama ve mükemmele ve, ev ve evamiri ilahiye mutiye olan sair enva ve ecnas, kainattaki Cenab-ı Hakk'ın koyduğu düzene uyan diğer bütün varlıklar, yani bitkiler, hayvanlar ve diğer mesela melekler, cin, bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ve kanunlarına tam olarak itaat ediyorlar. Bu, bunlar e, itaat etmeyen insanları ne yapacaktır? E, kabul etmeyecektir. Evet. Hukuku vücuttan iskat edecek ve zulmeti ademe nefi, yani yokluğa mahkum edecek ve vazife-i hilkatten tard etmek iktiza ve arzıhal edeceklerdir. Yani onlar e, aynı şekilde mesela tarihte de bu olmuş. Mesela isyan eden kavimlere, peygamberleri dinlemeyen, hak ve hakikati kabul etmeyen ve yeryüzünde fesat çıkarıp zulmeden ve ıslah olmayan kavimleri Cenab-ı Hak ne yapmıştır? Helak etmiş. Nasıl helak etmiş? Mesela tufanla helak etmiş. Demek ki e, e, kainattaki o varlıklar ne yapıyorlar? Ona hiddet ediyorlar. Tufanla helak etmiş. Depremle helak etmiş. Mesela e, lavlarla helak etmiş. Zelzele ve deprem gibi hususlarla helak etmiş. Gökyüzünden taş yağdırmış, helak etmiş. Dolayısıyla mahlukat ne yapıyor? O şerli insanların vücudunu istemiyor ve isyan ediyorlar. Bu isyan da onların helakine sebep oluyor. Bu ise bütün istidat-ı beşeriyeyi ve alemde saltanat sürmek ve ahirette saadet-i ebediyeye mazhar olmak için mücehhez edilen kabiliyatı ve müyulatı abes ve beyhude olmakta iktizam eder. Yani eğer insanlık hep şerle, e, şerre yönelecek olursa bu Cenab-ı Hakk'ın insanlara yaratmış olduğu o mükemmel kabiliyetleri ve o güzel meyilleri beyhude olduğunu gerektirir. Abes ise, yani bu boşuna yaratılmış olması ise istikrar-ı tama münakız olduğu gibi kainattaki bu istikrar-ı tamme, mükemmel düzene aykırı olduğu gibi Sani Hakim'in hikmetine dahi muarız, Cenab-ı Hakk'ın hikmetine de zıt ve Nebi-i Sadık'ın hükmüne de muhaliftir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve peygamberlerin getirdiği hükümlere de aykırıdır.
Evet, istikbal bu davaların bir kısmını tasfiye edecektir. İstikbal bu davaların bir kısmını tasfiye edecek. Fakat tamam tasfiyesi ise ahirette görülecektir. Şöyle, eşhastan katı nazar. Hadi şahısları, bireysel suçları ve e, şahsi kusurları bir tarafa bırakalım. Nev'i ve umumi hüsün ve hakkın meydana galebesi istikbaldir. Yani toplumların, toplumlar içerisinde mutlaka e, şerli insanlar vardır ama onlar da azınlıkta olduğu için toplumun gelişmesine bunlar e, engel olamazlar. Dolayısıyla toplum e, ne yapıyor? Zaman içerisinde gelişerek e, hüsün ve hak galip geleceği ifade ediyor. Biz ölsek milletimiz bakidir. Yani insan ömrü ne, ne kadar? İşte yüz sene en fazla. Ama hak ve hakikatin galip olması, şerlerin tamamen ortadan kalkması ise uzun bir süreçtir. Dolayısıyla bu uzun süreç içerisinde biz insanlar ölsek bile, e, biz görmesek bile bu e, istikbaldeki bu mükemmel e, şeyi, kemalatı, hak ve hakikatin galip olduğunu, milletimiz bakidir. kırk seneyle razı değiliz. En akal bin sene galebeyi isteriz. Lakin hem şahsi, hem umumi, hem cüz'i, hem külli olan hüsün, hak ve hayır ve kemalin meydanı galebesi, mahkeme-i kübrası ve beşeri olan, sair ihvanı olan kainata muntazama gibi tanzim ve istidadıyla mütenasip teczi ve mükafatı veren yalnız dar-ı ahirettir. Yani artık ahirette ise şerler tamamen mağlup olacak. Çünkü ademe mahkum edilecek ve mutlaka hayır hakim olacaktır. Ama dünyanın sonuna doğru da yine yeryüzünde insanlığın kemaline uygun bir şekilde bir istikbal, bir hakikatlerin hakim olduğu bir dönem olacaktır. Zira onda hak ve adaletin mahza tecelli edecektir. Yani ahirette ise tam adaletin mahza tecelli edecektir. Evet, bu dar dünya, bu küçücük dünya, beşerin cevherinde mündemiç olan istidadatı gayri mahduta ve ebed için mahluk olan müyulat ve arzuların sümbüllenmesine müsait değildir. İşte bu dünya insanın, Cenab-ı Hakk'ın insana vermiş olduğu kabiliyetlerin tam olarak gelişmesine müsait değil. Çünkü insan o kadar e, aklıyla kainattan daha geniş alemleri istiyor. Hayaliyle kainattan daha geniş alemlerde gezmek, dolaşmak istiyor. Ve kabiliyetleri itibariyle meyilleri, arzuları var. Pek çok istekleri var, arzuları var, hayalleri var. Bunları gerçekleştirmek istiyor. Ama bu dünyada e, küçük olduğu için e, herkes de bu arzulara sahip olduğu için çatışma ortaya geliyor ve zaten e, çatışmalar, kavgalar, dövüşler buradan kaynaklanıyor. Ama ahirette ise Cenab-ı Hak her insana dünya büyüklüğünde bir cennet vereceği için orada bütün arzularını, isteklerini, hayallerini gerçekleştirme imkanı bulacaktır.
Eğer Cenab-ı Hak bunları vermek istemeseydi bu isteme duygusunu vermez ve bu kabiliyetleri bu kadar geniş olarak yaratmazdı. Mesela insan beynini ancak yüzde birini kullanabiliyor dünyada. E yüzde doksan dokuzu nerede kullanacak? Elbette ahirette kullanacaktır. Yine pek çok hayalleri, arzular var. Bunları dünyada gerçekleştirmesi imkansız. O zaman ne olacak? Ahirette bu Cenab-ı Hak o kabiliyetlerin mükemmel şekilde gelişmesine müsait bir alemi, bir imkanı insana verecektir. Evet, bu dar dünya beşerin cevherinde mündemiç olan istidadat-ı gayri mahduda, yani sınırsız istidatlar ve ebed için mahluk olan, ebed için yaratılan müyulat ve arzuların sümbüllenmesine müsait değildir. Beslemek ve terbiye için başka aleme gönderilecektir. İnsanın cevheri büyüktür, mahiyeti aliyedir, cinayeti dahi azimdir. İnsanın cevheri büyüktür, mahiyeti aliyedir, mahiyeti yücedir, cinayeti dahi buna göre azimdir. Yani cinayet de büyüktür. İntizamı da mühimdir. Çünkü insanlar dünyaya nizam ve intizam vermek de insanın vazifesi zaten. Özellikle sosyal hadiselere, olaylara zaten tabiatta Cenab-ı Hakk'ın kanunları hakim. Ama insanın kendi hayatında, iradesiyle yönlendirmiş olduğu hayatında ve sosyal hayatta elbette insanın düzen ve intizam içerisinde o intizamı sağlaması gerekir. Zaten siyasilerin mesela çalışmalarının amaçları da budur. Yani toplumu güzel bir şekilde yönetmek, idare etmek ve iyiliğe yönlendirmek. Onun için insanın e, mahiyeti aliyedir, cinayeti dahi büyüktür, azimdir, intizamı da mühimdir. Sair kainata benzemez. Kainattaki diğer varlıklara ne yapmaz? Benzemez. Çünkü insanın bir ferdi e, varlıkların, e, diğer mahlukatın bir nevi gibidir. Bir nevi içerisinde milyarlarca, milyonlarca, trilyonlarca canlı var. Mesela karıncalar, sinekler. Ama bir insan bütün onların, onlara verilen o kabiliyetlerin hepsinden daha fazlasını Cenab-ı Hak bir insana vermiş. Evet, İnsan sair kainata benzemez, intizamsız olamaz. Evet, ebede namzet olan büyüktür. Çünkü insan Cenab-ı Hak ebed için yaratmış. Madem ebede namzettir, öyleyse ebeden namzet olan büyüktür. Mühmel kalamaz, ihmal edilemez, abes olamaz. Evet, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor. Biz diyor insanı diyor başıboş yaratmadık. Onları e, önemli vazifelerle görevlendirdik buyuruyor. E, biz insanı diyor ibadet için yarattık. İbadet ise Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu kurallara, kanunlara uyması demektir. Demek ki Cenab-ı Hak insanı bunun için yaratmış. Ama bu dünyada madem uymuyor, uyamıyorsa o zaman Cenab-ı Hak ahirette ne yapacaktır? Onun Ya cezalandıracak veya onu mükafat olarak kabiliyetini geliştirecek olan bir alem ona verecektir. Onun için insan ebede namzettir. Ebede namzet olan büyüktür. Mühmel kalamaz, abes olamaz, fenayı mutlak ile yani yoklukla mahkum olamaz. Adem-i sırfa yani yokluğa kaçamaz. Cehennem ağzını, cennet dahi ağuşun nazzaranesini açıp bekliyorlar. Cenab-ı Hak bizleri cennette kabiliyetlerimizi geliştirecek şekilde e, nimetlerden istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.